One, two, three, four. Maybe one day we'll go on tour. Five, six, seven, eight. Playing music is really great.
Caillou ile İngilizce öğrenmek artık daha kolay. Caillou Basic English Learning Set. Dil eğitiminde Türkiye'nin en prestijli kurumlarından Dilfem'in katkılarıyla oyna, eğlen, öğren yöntemiyle hazırlanan zengin görsel materyaller, çizgi filmler ve şarkılar, oyunlar ve farklı materyallerle desteklenmiş Caillou Basic English Learning Set'te İngilizce dil eğitimi çocuklar için keyifli bir oyuna dönüşüyor.
The mommy on the bus says, I love you, I love you.
How are you?
Nasılsın?
Fine, thank you.
İyiyim, teşekkür ederim.
Doctor,
Doktor,
farmer,
çiftçi,
pilot,
pilot,
explorer.
kaşif,
Look, I got dressed all by myself.
Ah, I can see that. And you did a very good job.
Caillou Basic English Learning Set, çocukların öğrenme yetisi ve hızını arttıran çizgi filmler, kitaplar, kelime kartları ve kelime çarklarından oluşmaktadır. bir. altı adet Caillou İngilizce Eğitim V C D'si. Çocukların ilgisini arttıracak özgün animasyonlar, oyun ve şarkılar eşliğinde İngilizce kelimeleri en sevdiği çizgi film kahramanı Caillou ile tekrarlayıp düzgün bir aksanla konuşmayı öğrenecekler. yüz altı kelime, iki yüz on iki soru ve cevabın yer aldığı V C D'lerde Türkçe anlatımlar Caillou sesiyle çocuğun dünyasında iz bırakırken İngilizce telaffuzların konusunda uzman yabancı eğitmenler tarafından gerçekleştirilmesiyle İngilizce konuşma diline daha çabuk adapte olacaklar.
Tomato,
domates,
slippers,
terlik,
sheep,
koyun,
green.
yeşil.
Who is he?
O kim?
He is my father.
O benim babam.
Sailing, sailing over the ocean blue. Sailing, sailing, come and join Caillou's crew.
iki. beş adet Caillou İngilizce Eğitim Kitabı. beş kitap, evimiz ve evimizdeki eşyaları, vücudumuzu, aile fertlerini, meslekleri, değişik objelerde renkleri ve sayıları, çocuğun ilgisini çekecek görsel zenginlik içinde en sevdiği çizgi film kahramanı Caillou'yla sıkılmadan çalışırken olup bitenleri kolaylıkla anlayacak, kavrayacak ve örnekler çoğaldıkça da söz dağarcıkları genişleyecek. üç. yüz altı adet kelime kartı. Kelimelere uygun grafiklerle ilgiyi daha da arttıran bu kartlar, hayvanları, renkleri, sayıları, mevsimleri, evimizi, aile bireylerini, sebzeleri, meyveleri, yiyecekleri, vücut organlarını, giysileri, araçları ve kavramları öğretiyor. V C D ve kartlar bir arada kullanıldığında öğrenilenleri tekrarlama olanağı verdiğinden öğrenmeyi en etkin şekilde sağlıyor.
Bike,
Bisiklet.
What is this?
Bu nedir?
This is a bike.
Bu bir bisiklet.
Seven.
Yedi.
Let's count it.
Hadi sayalım.
One, two, three, four, five, six, seven.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
dört. beş adet kelime çarkı. Özgün tasarımıyla çocuğunuzun elinden hiç bırakmayacağı kelime çarklarıyla kelimelerin İngilizce Türkçe karşılıklarının yanı sıra resimlerini de görerek ezberlemeleri sağlanıyor. beş. Caillou faaliyet önlüğü. Çizgi sinema anlatım tekniğinin en etkin biçimde kullanıldığı bu sette çocuklar öğrendiklerini bir daha unutmadan kolayca kavrayacak ve İngilizce öğrenimine sağlam bir adım atacaklar.
Yellow fish.
Sarı balık.
Yellow duck.
Sarı ördek.
Blue mailbox.
Mavi posta kutusu.
Orange cap.
Turuncu şapka.
Green car.
Yeşil araba.
Toplam yüz yirmi dört parçadan oluşan Caillou Basic English Learning Set'e K D V dahil sadece kırk dokuz liraya sahip olmak için sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş numaralı telefonu arayabilir ya da internet adresimizden siparişinizi verebilirsiniz. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş. Hemen arayın.